Evet arkadaşlar, hepinize yeni bir videodan merhaba.
Arkadaşlar hepinize yeni bir videodan merhaba.
Evet arkadaşlar, bugünkü videoda Deha'nın arabalarına bakacağız.
Evet arkadaşlar, bugünkü videoda yani benim
Arkadaşlar Deha birazcık araba bağımlısı gibi bir şey, böyle küçük.
ablam da sticker bağımlısı.
Zaten biliyorsun arkadaşlar. Videomda görmüşsünüz stickerlara bağımlılığım var gibi bir şey. Deha'nın da arabalara birazcık. Özellikle minik arabalara, böyle hani küçük arabalar olur ya hani arkadaşlar. Ay bağımlısı gibi Deha yani. Şimdi e, o arabalar babaannemizde.
Evet, yani zaten çok yakınız.
Evet, aynı sokaktayız. Ve şimdi oraya gideceğiz. Zaten aynı sokak olduğu için anne biz çıkıyoruz. Geliyoruz hemen. Tamamdır. Şimdi çıkacağız yola arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi yola çıkıyoruz. Size de göstereceğiz.
Ve benim kendi ellerimle yaptığım bir garajım var. Tek başıma yaptığım.
Evet Deha. Evet arkadaşlar, Deha tek başına bir tane garaj.
Karton bir bavuldan yapmıştım onu.
İlerliyoruz.
Arkadaşlar sabah yağmur yağdı.
Evet arkadaşlar.
Ama şimdi yap.
İlerliyoruz. <laughs> Hadi Deha. <laughs> Gidelim. Arkadaşlar burada dışarıda video çekmemiştik hiç. Değil mi Deha? Bir ara dışarıda video çekelim. Bu arada yanımızda kimse yok arkadaşlar. Tek başımızdayız. Geldik zaten. Mesela bizim ev şurasıydı. Bu da bizim ev yani. Yani yok, bu şu ev bizim evdi. Bu da babaannemizin evi işte.
Bastım.
Tamam. <laughs> Deha. Diri diri. Evet arkadaşlar, bakın burada kendimizi görebiliyoruz. Hadi babaanne aç. Evet arkadaşlar, içeri girdik. Böyle böyle bizim yerimiz burası. Burası direkt salonu açılıyor ama oraya girmeyeceğiz.
Bizim, bizim istediğimiz yer burası.
Burası işte. Arkadaşlar bakın, biraz ışığı açar mısın bir, öyle nasıl gözükecek ona da bir bakalım. Böyle daha iyi. Arkadaşlar burası Deha'nın e, şeyi.
Burası benim odam artık.
Evet, Deha bir süredir burada yatıyor da alıştık artık buraya hani. Neyse arkadaşlar, e, şimdi Deha'cığım sen hepsini tek tek göster bakalım.
Tek tek mi?
Evet.
Ya tamam.
<laughs> Evet arkadaşlar, Deha'nın da böyle bir sürü arabası olduğunu görebiliriz. Şu alt, alt tarafta bile arabaları var bu arada, bakın. Neyse Deha'cığım, e, kısaca hepsini göster.
Tamam. Önce şuradan başlayalım. Arkadaşlar benim burada bir tane tankım var.
Sonra bir tane büyük bir tane polis arabam.
Bir tane versene. Yok, ağır değilmiş.
Bunu da senin eline vereyim çünkü ben kameranın nasıl gözüktüğünü göremiyorum. Heh. Bu çöp arabası.
Merak etme, sen de elinde tut. Ben ona göre ayarlarım kamerayı.
Ambulans.
Biraz elindeyken söyle de ya.
Başka bir polis arabası. Büyük bir tane.
Sanki ambulans gibi gözüküyor ilk başta.
Evet.
Ama önündeki polis yazısını görünce.
Ama polis yazıyor.
Bir de bu galiba kırıldı.
Evet.
Burasını bantlamıştı.
Şunun altı. Altı kırılmıştı.
Hı.
Sonra burada benim bir tane vapurum var.
Su jandarması.
Hı hı.
<laughs>
Sayılır.
Bu şekilde. Altında da tekerlekleri var.
Sonra burada yok, büyükleri en son. Buraya geçiyorum.
Burası Deha'nın en özelleri arabalarını koyduğu yer.
Hı hı. Bu benim en sevdiğim arabam.
Alt tarafını da göster. Bak, alt tarafında rengi farklı.
Hı hı.
Bu şekilde.
Sonra ikinci olarak en sevdiğim arabam.
Oy, bu ne böyle? Deha, şuna bakın, şuna bakın arkadaşlar.
Heh.
Üstü mü açık bunun? Kim? Evet.
Sayılır.
Yarı.
Yeri açık.
<laughs>
Ondan sonra burada üç tekerli bir tane arabam var.
Yani arkadaşlar bu ne ya? Bakar mısınız? Bir de bu çok ağır bir şey.
Evet, çok ağır. En ağır arabalarımdan biri bu.
Hı hı.
Ve arkadaşlar üç tekeri var. Şurada minik bir tane daha tekeri var. Ve arabanın önü burası.
Hı hı. Yani cidden arkadaşlar çok saçma ya. Bak arabanın önü bu şekilde ya.
Egzozuna bakın.
Yani araba böyle miydi de ya?
Evet.
Bak araba böyle gidiyor.
Camına bak, camına. Direksiyonuna bak.
Arkadaşlar ben ilk başta bunu böyle gidiyor zannetmiştim bu arada.
Hayır.
Yoksa şöyle gidiyor.
Öyle giden arabam var.
Böyle gidiyor.
Kamyonetler öyle olur.
Hı hı. Hadi devam.
Daha sonra burada en yeni aldığımız arabalarımız var.
Bu en yenilerinden biri.
Hı hı.
Bu şekilde.
Bu lastikli bir araba. Çıkabiliyor lastikleri.
Ama zor takılıyor.
Hı hı. Aslında kolay takılıyor ama. Neyse çıkarmayayım.
<laughs> De abi çok komik gözüküyorsun.
Burada altın rengi bir tane üstü açık arabam var.
Evet arkadaşlar cidden bu arada bir simli bir şey.
Evet.
Tam olarak simleri gözükmüyor ama.
Ve içi de gümüş.
Evet. Tamam devam.
Sonra burada turuncu bir tane daha simli arabam var.
Evet, bu da simli ama simler çok fazla gözükmüyor.
Evet, kamerada gözükmüyor. Ama böyle gözüküyor.
Evet. Bu şekilde ve son.
Ve son en yeni <laughs> aldığımız araba.
Tabii bu tarafı da var.
Arkadaşlar bu ne ya? Şuna bakar mısınız arkasına? Yok önüne. Önü mü burası? Nasıl? Deha bu ne? Benim ya.
Allah! Önü burası, burası. Kafan mı karıştı senin? Buradan görebilir mi?
Görür valla. Neyse hadi.
Hmm. Arkasında böyle bir şey olur mu?
Olur.
Bak süs olarak koymuşlar, yoksa bomboş.
Evet hadi.
Bu arabanın gerçeği de var.
Şimdi üst tarafa da geç. Üst tarafta iki tane küçük var.
Tamam. <laughs> Burada bir tane kırılmış, arkası kırılmış bir tane helikopterim var.
Arkası kırıldı mı bunun?
Kırıldı. Hamurla yaptım. Dokunma.
Arkasına <laughs> hamurlu.
Burada bir helikopter. Bu da üç tekerlekli. Sonra burada bir tane plastik arabam var.
Bu bir e, şey oyuncaktan çıkmıştı galiba. Bir hani kutular böyle toy box var ya hani küçük.
Hı hı. Evet. Evet, onlardan çıkmıştı sanırım.
Evet bir de arkadaşlar e, şey reklam e, olabilecek şeyler söylüyorsak onlar reklam değildir arkadaşlar. Reklam yapmıyoruz bu videoda.
Hı hı.
Değil mi Deha'cığım?
Evet. Bir arabam var.
Hadi.
Sonra burada burası da bitti. Şimdi en kalabalık yer.
Aslında hmm, oy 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 oy.
Burada iki tane itfaiyem var.
Evet. Bakın arkadaşlar bunlar böyle şunu şu kısmı çıkabiliyor. Bununki de uzuyor.
Evet.
Uzatsana şunu da ben tek elle. Bakar mısınız arkadaşlar? Uzuyor.
Merdiven.
Merdiveni ay kırma sakın de. Ben çok seviyorum bu arabayı çünkü.
Ben burada bunların hepsinin yerlerini ezberledim. Ondan sonra heh.
Dur dur Deha şuna bak şuna bak.
Sonra burada e, iki yıllık bir tane arabam var.
<laughs> Ağır mı? Değilmiş.
Yok, bu hafif bu.
Bayağı hafif. Bakar mısınız?
Hı hı. Bu benim en, en hafif, hafif arabalarımdan.
Evet devam ediyoruz.
Burada bir tane askeri arabam var. Böyle ateş ediyor burasından. Çüp çüp çüp. Burada bir kamyonetim var. Bu da çok hafif bir araba. Aslında pek de hafif değil bu.
Yok hafif bu da hafif hafif. Bir de arkadaşlar galiba bu video uzun olacak. Çünkü Deha'nın bütün arabalarını göstermek istiyorum.
Sonra burada bir tane daha arabam var. Bu, bunu bir yıl önce mi almıştık? Bu yıl mı almıştık?
Bu yıl aldık bunu.
Yılın başlarında.
Evet.
Sonra burada bir tane daha arabam var. Yemyeşil. <laughs> Ne yapmaya çalışıyorsa.
<laughs> Böyle yapmaya çalışıyorum. Neyse hadi devam et.
Yemyeşil bir araba. Sonra bir tane daha sedan polis arabam var.
Böylesine polis.
Sonra size şunu göstermiştim ya arkadaşlar. Bu da bunun abisi gibi bir şey işte.
Evet, bayağı bir benziyorlar. Dur şöyle tutalım. Aşağıya koy. Bu şekilde arkadaşlar. Neyse devam edelim.
Sonra burada bir tane daha arabam var. Ben bu araba en sevdiğim beşinci sırada.
Aa, neden burada yok o zaman? Değil değil.
Abla bu, bu burası yeni aldık. Burası en son aldığım dört yeni araba için ayırdım buraları. Daha başka yeni arabalar alırsam şu gidecek yerine bu gelecek başa.
Hmm, arkadaşlar bu araba çok güzel. Ben bunu çok seviyorum. Galiba bu da mı simli? Yok, parlak.
Yok bu samlis, bu, bu parlak.
Pa
Yani şunun gibi. Bu da parlak.
Evet, bu da parlak. Neyse hadi devam edelim. Çok fazla oyalanmayalım. Böyle arkadaşlar şu benim ayrıcımdan yapmış bunu diyor.
Evet. Başka bir şey bulamadım sert. Çünkü orayı çok kullanıyorum. Daha sonra burada dev bir tane arabam var.
Ama hafif.
Heh. Hafif mi?
Evet, hafif.
Ha, hafif.
Deya'cığım kendi arabandan haberin yok. <laughs>
Yani orta.
Evet hadi devam. Ya bak böyle bakınca çok komik gözüküyorsun kamerada. Böyle bakayım. <laughs> Evet.
Daha sonra burada bir tane daha arabam var. Sapsarı.
Biraz daha turuncuya benziyor. Turuncu sarı arası güneş rengi.
Hı hı. Evet.
Güneş gibi.
Bir tane daha onun abisi var.
Oo, bakın arkadaşlar ben bu arada bunu da çok seviyorum. Bu simli mi tozlu mu?
Ama bu çok tozlu. Tozlu.
Toz deha ya. <laughs> Temizle bence bir ara.
Uzun sürede sile, silemedim ya. Dört gündür burada değil.
Hmm. Evet, dört gündür bizim evde yatıyor dedi ya.
Sonra burada çok eskiden kalma bir tane arabamız var.
<laughs> Evet arkadaşlar bu kim bilir üç dört yıllık yani. Bu Deha'nın ilk arabalarından biri.
Evet. Hı hı. Sonra burada bir tane tek kişilik bir arabam var.
Hı hı. Bayağı bir tek kişi.
Dur ben, ben bunu okulun kermesinden almıştım.
Evet, okulun, Deha'nın okullarında bir ara bir kermes yapıldı orada ne?
Biz yapmıştık kermesi.
<laughs> Evet. Deha'cığım sen ne satmıştın? Börek mi satmıştın?
Börek.
Evet, Deha da börek satmıştı.
Sonra, sonra burada bir tane camı kırılmış.
Deha bir ara kermeste satarız bu arabalarını.
Ya hayır, satmam ben bunları.
<laughs> Şaka yaptım şaka.
Sonra burada bir tane kırmızı arabam var. Bunun camı kırıldı arkadaşlar.
Evet bu da çünkü çok eski.
Hı hı. Hafif bu.
Bakayım.
Hui. Bayağı.
Düşürme. Daha sonra bu da en eski veya en ilk arabamız olabilir.
Evet. Evet. Evet, ilk araba rengine bir bakar mısınız arkadaşlar? Rengi solmuş.
Bunun rengi kıpkırmızıydı, sana söyleyeyim.
Evet, hatırlıyorum. Sonra bakar mısınız? Her yeri böyle bozuldu falan.
Bozuldu, rengi kaçtı.
<laughs> Kaçmış renk.
Sonra burada onun eşi var.
Evet, bu da çok eski ama bu o kadar da belli etmiyor kendini.
Evet.
Ama aynı aynı zamanda aldık aslında.
Evet. Daha az oynamışız.
<laughs>
Bu da hafif bir araba.
Bunu ne zaman aldın Deha? Ha ay.
Bu da eskiden kalma.
Bu da bu da çok eski bu arada arkadaşlar. Ben bu arabayı uzun süredir görmüyorum. Unutmuşum.
Bu arada bu ikisini aynı yerden almıştık. Altlarına bak, cam. Cam.
Evet.
Daha çok plastik. Burada bir tane daha hafif arabam var.
Devam. Evet, bu şekilde. Önüne bakar mısınız arkadaşlar? Bu ne böyle? Pardon ama.
Bu ikisi de eş. Camları.
Evet.
Tekerlekleri.
Evet, hadi Deha devam et. Daha büyük arabaları göstereceğiz.
Evet, zaten minik arabalar bitti.
Evet, sırada büyük arabalar var. Şu taraftan devam edelim.
Sonra burada benim bir tane. Biz bunu Fethi ve Feyza'dan.
Yok. Bunu benim çok eskiden e, Kastamonu'da oturuyorduk. Benim e, oradaki evet oradaki benim okul arkadaşım vermişti bunu.
Senin miydi? Hmm.
Ama ben kullanmadığım için sana aldım.
Yani.
<laughs> Onun bir de pembesi vardı ama ona ne oldu bilmiyorum.
Evet, pembesi vardı. Bunu da yine almıştık.
Arkadaşlar bakın bunun
Bunu da oraya sıkıştırmayı başardım.
eh kapısı açılıyor bunların bu şekilde. Öbürünü de açtı ya. Evet arkadaşlar, bir de bunun şöyle bir özelliği var.
Çok geriye çekme, çok gider o.
Bayağı bir gidiyor çünkü bu. Evet, böyle bir geriye sürme şeyi var.
Daha sonra burada bir tane daha. Bu da biraz eski.
Bayağı eski. Bunun camı açılmıyor.
Yok.
Ama arkadaşlar bakar mısınız? Bunun şöyle bir özelliği var. Mesela bunu sürerken bu kısmı açılıp kapanıyor.
Bir de bir de hızlı sürerken de önüne bak. Burası da böyle yapıyor.
Evet ama kameradan onu çekemiyorum. Dur. Arkadaşlar bakın.
Bunu sen hızlı sür, ben kamerayı çekeyim. Tamam. Evet.
Gözüktü mü? Bari. <laughs> Burada aynamız. <laughs> Hadi bakalım. Bunu da koyalım. Yerine koy bakayım şunu da ya.
Tamam.
Koyarım.
Onun yanında bir tane okul otobüsümüz var.
Ha, bu da eski ya.
Bu çok eski.
Bunun lastiklerini kaybettim.
Bunun tekerlekleri vardı ama nasıl kaybettin acaba? <laughs> Kastamonu'dayken.
Hatırlamıyorum. Bunun önü de kırıldı.
Oo, bakar mısınız? Çok eski olanlar.
Bu da hafif aslında.
Evet bayağı. Bu normalde bir otobüse göre bayağı bir hafif. Ay. <laughs> Bu sefer yapamadım.
E, gerçek bir otobüse kadar bu onun çeyreğinden azı.
Yok, çeyreğinin çeyreğinden az.
O kadar.
Şu pembe olan, pembe pembe.
Nasıl?
<laughs> Ben bu pembe olanı çok seviyorum. Bunda teke, tekerleklerini yine kaybetmişsin.
Bunun da kapısı açılıyor. Hı hı.
<laughs> Bu şekilde şeyleri açılabiliyor.
Evet.
Ver bir bakayım şunu. Arkadaşlar ben bunun rengine aşığım ama çok güzel değil mi? Bakar mısınız? İçini de dizayn etmişler.
Allah!
İçine ve gö- içini gösteriyorum arkadaşlar. Bakın. Şu aynadan, ışıktan gözükmüyor. Ama ke- e, bu arabanın bizde olmasını çok isterim bu arada.
Hayır.
Neden? Renginden dolayı da Deha istemiyor. Bir de arkadaşlar burada kepçemiz var bir tane.
Ha, büyük bir tane onu çıkaracak değilim. Çünkü bu bunun dengesini dengede durmasını sağlıyor.
Hı hı. O da o şekilde kenarları falan oynayabiliyor. Şuraları falan oynuyor. Öyle.
Kendisi de gidebiliyor paletleriyle.
Size bunu kim, dayımız mı hediye etmişti, dedemiz mi?
Bunu sanırım dedemiz almıştı.
Bilmem ki, ben de öyle hatırlıyorum.
Bu da kapısı açılabilir. Aslında bu, bu da simli.
Arkadaşlar bu da simli.
Bu da simli.
Kamerada birazcık gözüktü sanki.
Hem simli hem tozlu.
Evet. <laughs>
Daha sonra şunu göstereyim. Daha sonra bu arkası takılabilen bir tır.
Evet. Devam edelim.
Ve bunu uçağa da çıkabiliyor. Böyle çıkıp kanatları şöyle açılıp uç, uçabiliyor.
Hı hı.
Yine ablamın çok sevdiği bir tane.
Evet arkadaşlar bunun rengini de ben çok seviyorum. Neden? Bu da simli.
Aa, evet.
Simli. Bunu da şöyle kapıları açılabiliyor. Dur bunun içini göstereceğim. Arkadaşlar içi çok güzel değil mi?
Direksiyonu kopmuş.
Ne? Direksiyonunu mu kopardın Deha?
Bilmem. Belki indir.
Dehacığım.
Ben de koparmış olabilirim. Yok.
Bu var.
Ha. Burada bir tane kapısı açılır otobüsüm var. Böyle altındaki yerden kapısı açılabiliyor.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar bakar mısınız? Yani ne yapmışlar? Alt, alt tarafını böyle oynattıkça oluyor. Çok güzel değil mi?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, Deha'nın garajı bu şekildeydi. <laughs> Arkadaşlar bizim videomuz buraya kadardı. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanala abone olmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz ve hoşça kalın diyoruz.
Ve çok seviyoruz ve hoşçakalın.